Kıymetli takipçilerim, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle cümle çeşitleri birinci bölümü işleyeceğiz. Arkadaşlar, ikinci videomuzda yapısı bakımından cümleleri anlatacağız. Bu videomuzda ise anlamı bakımından cümleler, öge dizilişi bakımından cümleler ve yüklemine göre cümlelere değinmeye çalışacağız. Çok önemli bir konu. Videomuzu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Hemen detaylara geçelim. Arkadaşlar, videomuzda işleyeceğimiz başlıklar yüklemine göre cümleler ki bunlar görüyorsunuz isim cümleleri ve fiil cümleleri, anlamına göre cümleler, olumlu cümleler ve olumsuz cümleler, alt başlık olarak da soru cümleleri, ünlem cümleleri gibi cümleleri ele alacağız. Öge dizilişine göre cümlelerde ise kurallı cümle, devrik cümle ve eksiltili cümleyi ele alacağız. Hemen detaylara geçelim arkadaşlar. Evet, yüklemine göre cümle çeşitleri. Arkadaşlar, aşağıdaki cümlelerin hangisi yüklemine göre diğerlerinden farklıdır diye bir soruyla karşılaştığınızda zihninizin hiç karışmasına lüzum yok. Burada bakacağınız şey sadece yüklem isim midir, fiil midir, buna bakacaksınız arkadaşlar. Eğer yüklemimiz fiilse cümle fiil cümlesidir, isimse isim cümlesidir. Örneklerimize bakalım. Uzun yıllar bu iş yerinde çalıştım. Çalıştım yüklemi fiildir. Öğretmenimizin sorduğu soruyu çözemedik derken yüklemimiz fiildir. Annem her günkü gibi kapıda bekliyordu derken yine fiildir. Önerilerimizi bir türlü kabul etmemişti derken yüklemimiz birleşik bir fiildir. Yardımcı eylemle oluşturulmuş birleşik fiildir gençler. Evet, isim cümlesi örneklerimiz. Sınavı kazandığı için çok mutluymuş derken arkadaşlar mutlu sözcüğü isimdir ve yüklem olmuştur. Deniz düne göre oldukça sakindi derken sakin sözcüğü isimdir ve yüklem olmuştur. En çok sevdiği şey yürümektir derken arkadaşlar bu örneği özellikle seçtim. Mekmak eki isim fiil ekidir. Benim fiilimsi videomda özellikle değindiğim bir şey var ki onu da izlemenizi önemli tavsiye ediyorum. Arkadaşlar, bütün fiilimsi ekleri fiilden isim yapım ekidir. O halde fiilimsinin yüklem olduğu cümleler de yüklemine göre isim cümleleri kabul edilir. Buna da lütfen dikkat edelim gençler. Bunun yanına bir işaret koyuyorum önemine binaen. Bizi günler öncesinden bu geziye çağıran kendisiydi derken dönüşlülük zamiridir, isim soyludur. Dolayısıyla cümlemiz isim cümlesidir. En sevdiği şey seyahat etmektir. Bu örneği yine özellikle seçtim. Arkadaşlar yine fiilimsi eki almış bir sözcük, yani bir fiilimsi seyahat etmek şeklinde birleşik fiil oluşturarak yüklem olmuştur. Ve bu cümle e, yükleminin türüne göre isim cümlesidir arkadaşlar. Buna da lütfen dikkat edelim. Tekrardan söylüyorum, şunu unutmuyoruz. Fiilimsi ekleri fiilden isim yapım ekidir ve fiilimsinin olduğu, fiilimsinin yüklem olduğu cümlelerde isim cümlesidir gençler.
Evet, öge dizilişine göre cümle çeşitlerimiz. Arkadaşlar aşağıdaki cümlelerin hangisi öge dizilişine göre diğerlerinden farklıdır diye bir soru gördüğünüzde bakacağınız tek şey vardır. Yüklem sonda mı değil mi? Yüklem sondaysa cümlemiz kurallı, diğer adıyla görüyorsunuz düz cümledir. Eğer yüklemimiz sonda değilse devrik cümledir arkadaşlar. Yüklemimiz hiç yoksa eksiltili cümle olacak. Çok uzaklardan kuş sesleri duyuluyordu derken arkadaşlar yüklemimiz sondadır. Tatlı dil de, yılanı deliğinden çıkarır derken sondadır. Eğitim hayatımız boyunca hepimize yardım etti derken birleşik fiil yüklem olmuştur, sondadır. Bu konuyu sizinle daha önce görüşmemiş miydik derken yine sondadır. Bugün hava her zamankinden daha sıcaktı derken yine sondadır. Yine açıklardan dev gibi gemiler geçiyor derken yüklemimiz sondadır. Dolayısıyla kurallı. Diğer adını unutmayalım lütfen. Ö S Y M artık diğer adıyla da soruyor. Düz cümle ya da kurallı cümle diyoruz bu cümlelere. Pekala. Devrik kuralsız cümle arkadaşlar. Diğer cümlemiz yüklemi sonda bulunmayan cümlelerdir. Hepimiz canla başla çalışıyoruz derken çalışmak sözcüğü yüklem olmuştur ve sonda değildir cümlemiz devrik cümledir. Papatyalar uyandırdı bizi nihayet kış uykusundan derken yüklem sonda değildir. Doğanın canlandığı bir mevsimdir ilkbahar derken arkadaşlar burada doğanın canlandığı bir mevsimdir. Aslında bir isim tamlaması olarak yüklemdir. Sonda değildir arkadaşlar. İlkbahar sözcüğü sadece başka bir öge oluşturmuştur. O da en sona gelmiştir. Dolayısıyla devrik cümledir. Bunun altını yanlış çizmişim. Özür diliyorum. Burada yüklemimiz komple şurası arkadaşlar. Evet, nasıl ders çalıştığını bilmez miyim hiç derken yüklemimiz sonda değildir. Tek bir ögenin bile en sona gelmesi yeterlidir devrik cümle dememiz için. Doğmuyor güneş artık şöyle gönlümce derken doğmuyor sözcüğü yine yüklem olmuştur. Sonda değildir. Hala bekliyorum seni anılar sahilinde derken yüklemimiz bekliyorum sözcüğüdür. Gelir misin mezarıma elinde bir demet yasemenle derken arkadaşlar yüklemimiz sonda değildir ve devrik cümlemiz söz konusudur bu örneklerde. Pekala. Devam edelim gençler. Eksiltili cümle. Yüklemi hiç söylenmeyen cümlelerdir arkadaşlar. Yüklemi yazılmaz ve okuyucunun zihninde tamamlanması beklenir. Önümüzde göz alabildiğine bir kumsal, örnek söylüyorum vardı, görünüyordu şeklinde biz tamamlayabiliriz. Dolayısıyla sonuna üç nokta koyduğumuz yüklemi olmayan eksiltili bir cümledir bu örneğimiz. Denizin ortasında adalara doğru nazlı nazlı yol alan vapurlar görünüyordu, vardı diyebiliriz. Yüklemimiz yoktur, eksiltili cümledir. Kız beşikte, çeyiz sandıkta saklanır, belli olur, her neyse atasözüdür bu ama devamını tam olarak hatırlayamadım. Yüklemimiz yoktur. Düğün el ile, harman yel ile yapılır. Yine özellikle kırsal kesimlerde çok kullanılan bir atasözüdür. Arkadaşlar yüklemimiz hiç söylenmemiştir. Cümlemizde eksiltili cümle örneğidir. Pekala.
Geçelim anlamına göre cümle çeşitlerimize. Arkadaşlar bir cümlenin anlamına göre hangisinin farklı olduğu sorulduğunda sorularda aşağıdaki cümlelerden hangisi anlamına göre diğerlerinden farklıdır dediğinde temelde iki şeye bakıyoruz. Cümle olumlu mu, olumsuz mu ona bakıyoruz. Ama sonrasında soru cümlesi, ünlem cümlesi diye tali başlıklarımız da var. Fakat burada şunu özellikle vurgulamak istiyorum. Bizim olumlu ve olumsuz cümlelerde bir yanılgımız var. Biz yapılan işin güzel bir iş mi, kötü bir iş mi olduğuna bakıyoruz çoğu zaman. Buna bakmayacağız arkadaşlar. Bizim bakacağımız şey yüklemde belirtilen iş yapılıyor mu, yapılmıyor mu? İsterse kötü bir iş olsun o. Yapılıyorsa olumludur, değilse olumsuzdur. Burada özellikle böyle örnekler seçtim. Lütfen dikkatle dinleyin. Şimdi diyor ki cümlede yüklem durumundaki eylemin gerçekleştiğini veya yüklem durumundaki varlık ya da kavramın var olduğunu, bulunduğunu bildiren cümlelerdir. Dikkat ederseniz bu fiil güzel bir eylem olsun ya da kötü bir eylem olsun falan demedi. Gerçekleşiyor mu, gerçekleşmiyor mu buna bakıyoruz dedi. Şiddetli yağışlardan dolayı yol trafiğe kapandı. Arkadaşlar şöyle düşünün. Acilen bir yere yetişmeniz lazım. Şiddetli bir yağıştan dolayı yol trafiğe kapanmış. Bu sizin için oldukça olumsuz bir durumdur. Ama siz buna bakmayacaksınız. Cümle size kapanmıştır diyor. Dolayısıyla kapanmamıştır demediği için biz buna olumlu cümle diyeceğiz. Masadaki vazoyu herkes beğendi. Beğendi sözcüğü olumludur. Cümlemiz olumlu bir cümledir arkadaşlar. Okula yine okula yine derslerine çalışmadan gitmişti. Arkadaşlar bir öğrencinin okula derslerine çalışmadan gitmesi olumsuz bir durum gözü, gibi gözükebilir. Ama biz burada şuna bakıyoruz. Gitmişti diyor, gitmemişti demiyor. Dolayısıyla olumlu bir cümledir. Bu yılki kitap fuarı her zamankinden daha renkliydi diyor. Arkadaşlar renksizdi demiyor, renkliydi diyor. Dolayısıyla olumlu bir cümledir arkadaşlar anlamına göre. Devamında olumsuz cümlelerimiz. Dikkat edelim lütfen. Burada diyor ki cümlede yüklem durumundaki eylemin gerçekleşmediğini veya yüklem durumundaki varlık ya da kavramın var olmadığını, bulunmadığını bildiren cümlelerdir diyor. Eylem cümlesinde olumsuzluk mame ekiyle sağlanır. İsim cümlelerindeki olumsuzluk ise değil ve yok sözcükleriyle sağlanır. Bir de neymiş arkadaşlar? Sız sizle. O zaman biz şöyle diyeceğiz. Mame, değil, yok ve sız siz. Bunlar bir cümleyi olumsuz yapabilecek unsurlarmış. Veli toplantısına kimse katılmadı. Katılmamış arkadaşlar. Sokaklar bugün kalabalık değildi. Mesela bazılarımıza göre sokakların çok kalabalık olmaması olumlu bir durum gibi gözükebilir. Ama biz ona bakmıyoruz. Biz diyoruz ki kalabalık mı değil mi? Cümle bize kalabalık değil diyorsa cümlemiz olumsuz bir cümledir. Soruların hepsini çözebilen yok. Var demiyor. Dikkat edin, cümlemiz olumsuzdur arkadaşlar. Göz alabildiğine uzanan bu tarlalar verimsizdi diyor. Dikkat edin, verimsiz. Bakın mame ile yaptık, değille yaptık, yokla yaptık, bir de sız sizle yaptık. Demek ki bir cümleyi olumsuz hale getiren dört unsuru da örneklerimizde kullanmış olduk gençler.
Evet, anlamca olumsuz, yapıca olumlu cümle örneklerimiz var. Bu da yine Ö S Y M'nin geçmiş yıllarda sıkça başvurduğu bir soru tipi. Arkadaşlar anlamca olumsuz olmak demek yapılmaması demektir ya da var olmaması demektir. Yapıcı olumlu olması demek ise görünürde olumsuzluk anlamı sağlayacak biraz önce saydığımız dört unsurdan birinin bulunmaması demektir. Yani cümlede mame yoktur, değil yoktur, yok yoktur ve sız siz eki yoktur. Ama cümle anlamca olumsuzdur. Şimdi örneklerine bakalım. Senden ayrı kalmaya dayanacak gücüm mü var? Arkadaşlar dikkat ederseniz cümlenin sonunda var diye bitirmiş. Peki demek istediği nedir aslında? Dikkat edelim. Gücüm yok demek istiyor. O zaman görüntüde yani yapıca olumlu bir cümleyken anlamca olumsuz bir cümle diyoruz. Ben hiç sonunu kestiremediğim işe girer miyim? Bakın girmez miyim demedi, girer miyim dedi. Olumsuzluk anlamı sağlayan hiçbir şey yok. O halde yapıcı olumludur. Peki ne demek istiyor? Girmem demek istiyor. Onu da parantez içinde verdik. Demek ki cümlemiz yapıcı olumlu, anlamcı olumsuzdur. Konuklarımız ne yemek yedi ne suyumuzu içti derken arkadaşlar dikkat ederseniz iki yüklemimiz de olumludur. Fakat ne demek istiyor? Yemek de yemedi, su da içmedi demek istiyor. İkisini de yapmadı demek istiyor. Dolayısıyla cümlemiz yapısına göre olumlu, anlamına göre olumsuz bir cümledir arkadaşlar. Buna lütfen dikkat. Şimdi tersine geldik. Anlamca olumlu, yapıcı olumsuz cümlelerimiz. Bu defa ne olacak arkadaşlar? Görüntüde olumsuzluk anlamı sağlayan bir unsur olacak. Bunu bir kenara koyduk. Ama anlamca ne olacak? Anlamca olumlu bir cümle olacak. Bakalım şimdi. Sen yemek yaparsın da ben hiç beğenmez miyim? Arkadaşlar görüntüde mazmez eki var. Dolayısıyla yapıca nedir bu cümle? Yapıca olumsuz bir cümledir. Peki anlamca ne demek istiyor? Sen yemek yaparsan ben tabii ki beğenirim demek istiyor. Gördüğünüz gibi yapıca mazmezden dolayı olumsuz dedik. Anlamca ise beğenirim demeye çalıştığı için olumlu dedik. Neden böyle davrandığını anlamıyor değilim. Bakın mame olumsuzluk eki var, bir de değil de var. Görüntüde bu cümle olumsuz bir cümledir. Yani yapıcı olumsuz bir cümledir. Peki ne demek istiyor? Neden böyle davrandığını anlıyorum demek istiyor. Yani anlamca olumlu bir cümledir. Gençler buna da lütfen dikkat edelim. Bir kez daha söylüyorum. Yapıcı demek görüntü demektir. Anlamca demek ne demek istediğini e, anlamaya çalışmaktır. Dolayısıyla biz bir cümlede görüntüde olumsuzluk ifade eden unsurlardan birisi varsa yapıcı olumsuz diyoruz. Ama eylem yapılıyorsa, bir şeyin varlığı anlatılıyorsa anlamca olumlu diyoruz. Bu örneklerimizde olduğu gibi.
Evet, şimdi anlamca tali başlıklara geldik. Aslında biraz önce söyledim. Anlamca diğerlerinden farklı olan cümle sorulduğunda bize olumlu ve olumsuz cümleyi soruyor Ö S Y M genellikle. Ama soru cümlelerine falan da değinebiliyor. Zaten kolay başlıklar. Neden sen de bizimle yarınki geziye katılmıyorsun derken gördüğünüz gibi bir soru cümlesidir. Peki anlamca olumlu mudur, olumsuz mudur? Gördüğünüz gibi anlamca olumsuz bir soru cümlesidir. Sınavdaki soruların kaçını cevaplayabildin derken arkadaşlar bir soru cümlesidir ve olumlu bir soru cümlesidir. Şart cümlesine gelince yargının gerçekleşmesinin bir koşula bağlandığı cümlelerdir. Bu evi temiz kullanmak şartıyla kiralayabilirsiniz. Kiralayabilirsiniz ama bir şartımız var diyor. Temiz kullanmak şartı. Geç saatlere kadar çalışırsak işi bitirebiliriz. İşi bitirebiliriz ama hangi şartla? Geç saate kadar çalışmak şartıyla diyor gençler. Pekala, devam edelim. İstek cümlesi örnekleri istek anlamı taşıyan cümlelerdir diyor. Haftaya seninle yeni açılan müzeye gidelim. Arkadaşlar kip olarak E A kipi istek kipidir. Aynı zamanda cümle gerçekten istek anlamı vermek için kullanılmıştır. Hepinize kolay gelsin derken arkadaşlar kip olarak emir kipiyle çekimlenmiştir ama biz bunu fiillerde anlam kayması olarak işleyeceğiz. Aslında ne demek istiyor? Hepinize kolay gele. Yani kolay gelmesini istiyorum anlamında. Yoksa işe emir vermemiz söz konusu değildir zaten. Emir cümlelerine gelince hemen arabadaki kitapları buraya getir. Hem emir kipiyle çekimlenmiş hem de gerçekten emir anlamı vermek için yapılmıştır. Derhal odanızı toplayın derken yine bir emir cümlesi örneği arkadaşlar. Evet, son olarak ünlem cümlemiz. İçinde ünlem ya da ünlem değeri taşıyan sözcükler bulunan cümlelere ünlem cümlesi denir. Birden kapıyı açınca onu görmeyeyim mi? Aman sobayı açık unutmayın örneklerinde olduğu gibi. Arkadaşlar bu cümle çeşitleri videomuzun birincisiydi. İkincisinde Ö S Y M'nin çok sıkça soru sormuş olduğu yapısına göre cümle çeşitlerini işleyeceğiz. Bizi takip etmeye devam edin. Çok güzel videolarımız gelmeye devam edecek. Türkçe ile ilgili ne ararsanız bu kanalda bulabileceksiniz. Hepinize çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Kolay gelsin gençler.